Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Nadir Araçlar bu arada benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kia Ocak ayı bayi turunu yapacağız. Son fiyatları aldık. Kia'da sıfır faizli kredi kampanyası da var. Videoda detaylı bir şekilde onu anlatacağım. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Haydi başlayalım. Kia bayi turlarımızı hep EV9 ile başlıyordum. Bu sefer yine büyük abilerden biri Sorento ile başlayalım. Sorento ülkemize 1.6 litrelik 215 beygir tek motor seçeneği var. Sadece 4x4 olarak alınıyor. Bu motor 215 beygir güç üretiyor ve 5 koltuklu ya da 7 koltuklu olarak satın alabiliyoruz. 5 koltuklu olanın fiyatı 4 milyon 75 bin lira. 7 koltuklu olan versiyonun fiyatı ise 4 milyon 175 bin lira. Yani liste fiyatları geçerli arkadaşlar. Herhangi bir indirim söz konusu değil. Sorento özelinde bir kredi kampanyası da mevcut değil. Şöyle biraz içine bakalım. Sorento nasıl bir arabaymış merak edenler için. Bunun da detaylı bir videosu kanalımda mevcut. Oradan da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Makam perdeleri burada. Şuralar deri kaplamalar. Şuradaki detaylar bunlar güzel. Arkada koltuk ısıtmaları var. Koltuğun sırtlığı ayarlanabiliyor. İleri geri hareket edebiliyor. Ben buradaki kızağı görüyoruz. İçeride iki havalandırmamız, bir 12 volt çakmaklığımız var. Yolcu koltuğunu ileri geri hareket ettirebileceğimiz makam kullanımı için daha çok kullanılan şöyle düğmelerden burada hareket ettirebiliyoruz. USB tip C'ler hemen burada koltuğun her iki tarafında var. Merkezi hava yastığımız koltuğumuzun. Bakın burada şoför tarafının hem sağında hem solunda da hava yastığı mevcut. Şöyle detayını göstereyim. İki parça cam tavanımız var. Arkası devasa arkadaşlar. Şöyle arka tarafta bu araç 7 koltuk düzenine sahip. Burada da bir klima ünitemiz var. Şöyle onun detayını da şurada göstereyim. Bakın buradan arka taraf için klima ayarlanabiliyor ve arkadaki koltuklar için de buradan yatırma kaldırma özelliği var. Şöyle ön tarafa doğru detayları biraz da buradan göstereyim. Koltuk ısıtmalar, bakın vites seçicimiz burada, detaylar, direksiyon ısıtması olsun. Birçok lüks özellik bu araçta standart olarak geliyor diyelim ve geçelim EV9'a. Kia EV9 Prestige ve GT Line olmak üzere iki farklı donanım seçeneğiyle geliyor. Prestige olan versiyon 2 çeker olarak alınıyor. GT Line olan versiyonlarsa 4x4 olarak alınıyor. Yani çift motorlu, hem önde hem arkada motor mevcut arkadaşlar. Prestige olan versiyonun fiyatı 4 milyon 350 bin lira. Bu liste fiyatı 350 bin TL'lik bir indirim söz konusu. Yani 4 milyon TL'ye bu araca sahip olabilirsiniz. Karşımızdaki araç GT Line versiyonu. Bunda da farklı opsiyonlar var. Mesela 6 koltuklu veya da 7 koltuklu olarak alabiliyorsunuz. Ya da dijital aynalı olarak da alabiliyorsunuz. Bu araçta normal klasik ayna var mesela.
Koltuklarda da farklı özellikler var. Mesela relaksiyon koltuk olabiliyor. Koltuk tamamen yatar vaziyete gelebiliyor. Ya da hem relaksiyon koltuk hem dijital ayna hem klasik ayna farklı farklı burada fiyatlarda farklılık olabiliyor. GT Line dediğim gibi 4x4 olarak alınıyor. Bunun fiyatı da 5 milyon 350 bin lira ya da 5 milyon 400 bin lira. Buradaki ayna farkıyla değişebiliyor fiyat. Yine 350 bin TL'lik bir indirim var. 5 milyon TL'ye düz olarak alabiliyorsunuz ya da 5 milyon 50 bin TL'ye bu araca sahip olabilirsiniz. 750 bin TL 12 ay 0 faizlikte bir kredi kampanyası mevcut. 2025 yılı itibariyle Kia'da elektrikli model sayısı bir hayli artacak. EV4 sedan, EV4 hatchback, EV5, PV5 ticari araç olmak üzere farklı farklı araçlar gelecek arkadaşlar. Kia Sportage'ın da geliş tarihi belli oldu, yeni kasası. Bunların detaylarını videonun ilerleyen dönemlerinde anlatacağım arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Yan tarafta bir Sportage var. Sportage'da hem kredi kampanyası var hem de fiyatlarda indirim uygulanıyor liste fiyatı üzerinden. Başlangıç seçeneği Light Plus donanımda 1 milyon 880 bin lira ve 40 bin TL'lik bir indirim var. Bir üst donanımda Cool Plus'ta arkadaşlar yine 40 bin liralık bir indirim var. Üst donanıma daha da üstüne çıktığınız Elegance Comfort pakete çıktığınızda da 2 milyon 77 bin lira, yine bu araçta da 40 bin TL'lik bir indirim var. Yani 2 milyon 30 bin civarına bu araca sahip olabilirsiniz. Daha üstlere çıktığımızda Prestige Plus'larda mesela bunlarda da 100 bin TL'lik bir indirim oluyor. Ve kredi kampanyası da 250 bin TL 12 ay 0 faizli kredi kampanyası oluyor. Tabii ki devletin burada bir limiti var. 2 milyon TL'nin altında olan araçlarda bu krediyi kullanabiliyorsunuz. Şöyle Sportage'ın detayına gelelim. Sportage'ın kasası da arkadaşlar Haziran Temmuz gibi yeni kasası gelecek. Hatta şu köşeye bir yere fotoğrafını koyarım. Biraz daha EV9'a andıran bir tasarımla gelecek ön yüzü. Hangi paketmiş bu araç? Sportage Prestige Plus'mış arkadaşlar. 2 milyon 565 bin liralık bir liste fiyatı var ve bu araçta tam 100 bin TL'lik bir indirim var arkadaşlar. Hatta şöyle fiyat değişikliğini göstereyim. Birinci ayın 3'ü itibariyle bu fiyatta şu an 1 milyon 465 bin liraya bu araca sahip olabilirsiniz. Bu mavi renk de bayağı güzelmiş. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Genelde Kia araçlarında bunu görüyoruz. Bakın jant üzerinde iki tane nokta var. Hem lastik üzerinde hem de alaşımlı jant üzerinde. Bu noktalar ne işe yarıyor arkadaşlar? Şöyle ben size bunu sorayım. Birkaç dakika sonra bir sonraki araçta bunun cevabını verelim. Bu araçta Sportage Elegance Comfort paketmiş, 2 milyon 77 bin liralık bir liste fiyatı var. Bu araçta 40 bin TL'lik bir indirim var arkadaşlar. Yani 2 milyon 30 bin TL gibi bir fiyata geliyor. Buradaki tekerde de yine aynı şekilde noktalar mevcut. Hem jantın üzerinde hem de lastiğin üzerinde. Bunlar balans noktaları arkadaşlar. Bu ikisini birbirine eşitlediğinizde minimum düzeyde kurşunlardan koyuyorsunuz ve tam bir şekilde düzgün bir şekilde balans olmuş oluyor. Stonic'te de yine güzel bir indirim var. Artı 0 faizli kredi kampanyası var. Detaylarından bahsedeyim size. Başlangıç seçeneği Stonic'in Cool Plus donanımlı bir Stonic'e sahip olmak isterseniz 1.0 turbo benzinli motora sahip 1 milyon 350 bin liralık liste fiyatı var.
55.000 TL'lik bir indirim söz konusu. Yani 1 milyon 295 bin gibi bir fiyata bu araca sahip olabilirsiniz. 250.000 TL 12 ay 0 faizli bir de kredi kampanyası var. Business Plus olan versiyonu 1 milyon 420 bin lira. Elegance Plus olan versiyonu 1 milyon 470 bin lira. Prestige Plus olan versiyonu da 1 milyon 510 bin liraya satılıyor arkadaşlar. Stonic'in yine hepsinde aynı şekilde 250.000 TL 12 ay 0 faizli bir kredi kampanyası var. Karşımızdaki araç hangi donanım paketine sahipmiş? Onun hemen bir listesini göstereyim size burada. Stonic Elegance Plus donanım paketine sahip 1 milyon 470 bin liralık bir liste fiyatı var. Bunun üzerinden bir 55 binden indirsek 1 milyon 415 bin gibi bir fiyata bu araca sahip olabiliriz. Karşımızda bir Picanto var. Picanto'da durum şu an sadece liste fiyatından satılıyor ama kredi kampanyası var. 200.000 TL 12 ay 0 faizle bu araca sahip olabilirsiniz. Karşımızdaki araç 1.2 litrelik olan versiyon ve otomatik vitesli olarak alıyoruz. Sadece otomatik vitesli satılıyor. 1.0 otomatik ya da 1.2 otomatik olarak satın alabiliyorsunuz. Her ikisi de yine liste fiyatından satılıyor. Bu araç Cool donanım paketine sahip. 1.2 litre AMT şanzımanlı 1 milyon 103 bin TL'ye bu araca sahip olabilirsiniz. Başlangıç seçeneği olan 1.0'lık versiyon fil donanım paketine sahip 1 milyon 33 bin liraya satılıyor arkadaşlar. Bakın ön farlar yenilendi. Bu aracın da detaylı bir videosu kanalımda mevcut. İncelemek isterseniz oradan da bakabilirsiniz. Şimdi ne kaldı? Burada bir Niro'muz var. Niro artık sadece elektrikli olarak geliyor. Benzinli olan versiyonu ülkemize gelmiyor arkadaşlar. Niro Elegance Plus EV olan versiyonu elektrikli versiyonda şu an liste fiyatında bir satış söz konusu. Hemen fiyatından size bahsedeyim. Bu araç 204 beygir güce sahip, 1 milyon 764 bin liraya bu araca sahip olabiliyorsunuz. Ve bu araçta kredi kampanyası var. 250 bin TL 12 ay 0 faizden bu araca sahip olabilirsiniz. Şöyle liste fiyatını da size göstereyim. Şu an bayide olmayan araçlara gelelim. Hemen şöyle kenara ben çekileyim. Şöyle müsait bir yere bir oturayım arkadaşlar. Hem gelecek araçlardan bahsedeyim hem de şu an bayide olmayan mesela Ceed, Xceed, EV3 gibi araçların durumundan bahsedeyim size. Cerato artık ülkemize gelmeyecek arkadaşlar. Bekleyenler varsa artık üzgünüm. Böyle bir araç gelmeyecek ama onun yerine bir elektrikli araç gelecek. Ceed'deki durumdan bahsedeyim size. Ceed hatchback olan versiyonun liste fiyatı 1 milyon 575 bin lira ve şu an liste fiyatından satılıyor. Station olan versiyonu 1 milyon 735 bin lira, yine liste fiyatından satılıyor. Xceed'de olan şu an bakayım fiyatlandırma 1 milyon 505 bin lira, yine liste fiyatı. Dolu olan versiyonu 1 milyon 670 bin lira arkadaşlar. Bunlar Slovakya fabrikasında üretilen araçlar. Fabrikada üretimde bir değişiklik olacak.
Bu Ceed ailesi Slovakya'dan Meksika'ya kayacakmış üretimi ve bu arada biraz araçların ülkemize yenilerinin gelmesinde biraz bir boşluk olabilir arkadaşlar bir dönem. Daha sonrasında yeni kasaları ülkemize gelecek. EV3'te fiyatlandırma bakalım. Burada liste fiyatından gidiyor. Yine bir tık burada fiyatlar biraz yukarı gitmiş. 1 milyon 499 bin liradan başlıyor. EV3'ün standart menzilli olan versiyonu 204 beygir motor gücüne sahip. Bir üst donanımlı elegans olan versiyon long range, yani büyük bataryalı olan versiyonu 1 milyon 664 bin lira. EV3'ün Prestige Long Range olan versiyonu 1 milyon 844 bin lira ve GT Line donanımlı versiyonu 1 milyon 924 bin lira arkadaşlar. Bunlar liste fiyatından satılıyor ve herhangi bir kredi kampanyası da söz konusu değil arkadaşlar. EV3 özelinde. Burada atladım, EV6'da yine liste fiyatından satılıyor. EV6'nın GT Line olan versiyonu 4x4 ve üst vergi dilimine girdiği için fiyat biraz daha yukarıda, 3 milyon 605 bin liraya geliyordu. Ama %10 ÖTV dilimine uygun olan bir versiyonu var. Elegance donanımlı standart range olan versiyonu arkadaşlar. Bu aracın fiyatı 1 milyon 924 bin lira. Şu an bayide yok ama liste fiyatından da bu araç satılıyor. Yine EV6'da da herhangi bir kredi kampanyası mevcut değil arkadaşlar. Şimdi gelelim yeni gelecek modellere. EV4 sedan. Görsellerini bulacağım. Sağa sola ekleyeceğim arkadaşlar nasıl bir araçlarmış. Haziran ayında EV4 sedan gelecek. Ülkemiz biliyorsunuz sedan modelleri severiz. EV4 de yine burada bir rekabetçi bir araç olacak. EV3'teki batarya grubuyla gelirse 600 km üstü bayağı bir rekabetçi olur. Ağustos ayı itibariyle EV4'ün hatchback olan versiyonu gelecek. Ağustos ayı itibariyle yine EV5'in gelmesi bekleniyor. Ne Ağustos ayında, demek 3 model Ağustos ayında gelecek. PV5, yani ticari bir araç arkadaşlar. Panel van şeklinde olan bir araç yine ülkemize gelmesi bekleniyor. Haziran Temmuz gibi arkadaşlar Sportage'ın yeni kasasının gelmesi bekleniyor. Tüm modellerden bahsettiğimize göre artık videoyu da kapatabiliriz. Kocaeli Efsane Otomotiv Kia Bayi'nde çektik bu videoyu. Alt tarafa iletişim bilgilerini bırakacağım. Kendilerine oradan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.